Buyurun memur bey, izin belgesi.
Alo. Evet efendim.
Sen bunları hiç hak etmiyorsun Zera. Hem de hiç.
Tabii hemen bakacağım. Peki efendim.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Gönül işleri öyle başka şeylere benzemez. En ufak rüzgarda böyle sallanacaksan işin çok zor.
Siraç, ev sahibin gelmiş.
Alo, Yusuf abi. Heh, aldın. Tamam abi, ben de iniyorum. Lavin de gelecek mi? Tamam.
Baba. İsmail, nedir oğlum? Ne oluyor?
Burası dağ başı mı kardeşim? İzinsiz, ruhsatsız. Hem de hazine arazisine yapı yapıyorsunuz.
İzinden haberimiz yoktur. Kimseye bir zararımız da yoktur.
Biz kendi halimizde ekmeğimizin derdindeyiz.
Biz anlamayız amca. Emir aldık, yıkacağız.
Neyi yıkıyorsunuz? Bize birkaç gün izin verin. Nereden belge alınıyorsa oradan gidelim alalım ha.
Her önüne gelen böyle yapamaz. Burası babanızın yeri değil. Bu ruhsatsız iş yerini yıkacağız. Girin içeri.
Neyi yıkıyorsunuz kardeşim? Ben ekmek
Ya kardeşim çekilin. Baba çekilin. Beni. Geri dur. Geri dur.
Hayat mı?